Ankara milletvekillerini tanıyor musunuz?
Hayır.
otuz altı tane Ankara milletvekili var.
Doğru söylüyorsun.
Bir tanesinin ismini söyleyebilir misiniz?
Gerçekten bir tanesini bile söyleyemem.
Nereden tanıyacağım ben onları? Tanımam ki.
Bir isim söyleyebilir misiniz Ankara milletvekillerinden?
Hiçbirini bilmem. Tanımam. Özellikle AK Parti'den hiçbirini tanımam.
C H P'den tanıyor musunuz?
C H P'den Kemal Kılıçdaroğlu'nu tanırım.
Ankara milletvekili olarak.
O milletvekiller. <laughs> Aynen.
Öyle demeyelim de.
Diyelim, diyelim. Hepsine. Kaşığına veriyor, kepçeyle alıp götürüyor.
Evet.
Benim işim olmaz. Hiçbirinden işim olmaz.
Ama siz seçip göndermediniz meclise.
Seçtik ama seçtiklerimize fırsat vermiyorlar.
Tanıyorum.
Kimler var mesela? bildiğiniz?
Mesela ben genelde C H P'nin şeylerini bilirim. Çünkü ben o
Kim, kimler mesela? İsim?
Ee, mesela Murat Emir en yakınım. Onunla her zaman görüşürüm. Ondan sonra diğer de Yeşil Yurt mu var soyadı?
Nihat Yeşil mi?
Ha, Nihat Yeşil. Hepsini tanırım da isim aklıma geliyor. Tanımam lazım zaten. Çünkü ben yönetim kurulu şeysiyim.
Vallahi adamın dediği gibi hepsini Allah bitirdiler bizi. Başka bir şey diyemiyorum. Bitirdiler. Söz veriyorlar, yap, dediklerinin hiçbirini yapmıyorlar.
Herhangi bir vekilin ismini biliyor musunuz Ankara milletvekilinin?
Hiçbirinin ismini
otuz, otuz altı tane Ankara milletvekili var.
Vallahi hiçbirini de tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum yani. Şuramıza getirdiler artık.
Teşekkürler.
İyi de bu beni tanıyor mu diyorum. Tanımıyor ki.
Ama siz oy veriyorsunuz. Siz seçmediniz.
Oy veriyorum ama boşa veriyorum. Bugün tanıyorum desem yarın beni hiç selamımı bile almaz.
Hiçbirini tanımıyorum. Milletvekili de olsa, öte de olsa Ankara'ya yapacak hiçbir şeyleri yok. Bir taksicilere, bir dolmuşçulara, bir şeye güçleri yetmeyen bir kişilerin mümkün değil. Yani yorum da yapamam. Şu da olur diyemem.
Tanıyor musunuz?
Hayır.
otuz altı tane Ankara milletvekili var. Bir tanesinin ismini.
bir, Bir tanesini tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum.
Ama siz seçmediniz mi?
Ben seçmedim. Seçenler de sağ olsun. Oy kullanıyorum. Oy kullanıyorum işte öyle sıradan. Bir şey bildiğimizden değil yani. Ay hangisine inanayım, nereye güveneyim şaşırdım. Vallahi şaşırdım artık. <laughs> Nereye baksan yalan. Her yer yalan. Yani gençlerin meselesi aslında.
Vallahi bilmiyorum abi. Bilsem biliyorum derim.
Peki, teşekkür ederim. Ankara milletvekillerini tanıyor musun?
Tanımıyoruz ve kimseyi de tanımak istemiyoruz. Zaten şu anda kimsenin kimin ne olduğu belli değil. Ya bu süreçte kimin ne yaptığı da belli değil. Onun için bir şey diyemem. Yani yap, kimin olduğu belli değil yani şu anda.
otuz altı milletvekilinden bir tanesinin ismini söyleyebilir misiniz?
Mesela AK Parti'den mi diyorsunuz mesela?
Fark etmez.
Bilmiyorum. Ben AK Parti'den e, kimseyi bilmiyorum. Ben C H P'yi ben boş ver.
C H P'den?
Ben C H P'li değilim. Ben AK Partiliyim aslında da.
Vallahi tanımıyorum.
Hiç tanımıyor musun? otuz altı tane milletvekili var.
Tanıyorum da tanımıyorum.
Bir tanesinin ismini söyler Sinan Aygün.
Sinan Aygün.
Evet.
O geçmiş dönem C H P milletvekili. Şu an değil.
Vallahi bilmiyorum.
Yok.
O, otuz altı milletvekilinden bir tanesi ismini söyleyebilir misiniz?
Yok. Yok. İşi olmaz ki. Onlar hep kendi derdinde, biz de kendi derdimizdeyiz.
Teşekkür ederiz.
Tanımam. Gel gidelim hemen bizim köye.
Kimler geliyor sizin köye?
Kızılcahamamlı geli. Ne onun adı?
Kızılcahamam'a hangi milletvekili geldi?
Yok, Kızılcahamamlı derim. Milletvekili var ya, o geliyor.
Ha, Emrullah İşler mi?
Emrullah İşler geli.
Başka?
Bir de, bir de kadın var bir, o geli.
Zeynep Yıldız mı?
Zeynep Yıldız o geli. Ayaş'a.
O da koordinatör.
Ayaş'lı. Sağ olsun. Memnunuz gelirler.
Ankara milletvekillerini tanıyor musunuz?
Ankara milletvekillerini tanımam. Onları seçimden seçime görüyoruz. Başka türlü görmez. Eğer adam Ankara milletvekili olursa o zamanları vatandaş çok değerli oluyor. Ama eğer normal bir günde sokağa inip de vatandaşın arkadaş derdi nedir, sorunu nedir diye sorduklarını ben görmüyorum. Sadece seçimlerde bir geliyorlar. Şey biliyorsun değil mi? Kemal Sunal'ın bir Zübükzade diye bir filmi var. Aynı onun gibi yapıyorlar vatandaşa. Onun haricinde sokakta biz onları göremiyoruz.
otuz altı milletvekilinden, Ankara milletvekilinden bir tanesi ismini söyleyebilir misiniz?
Nihat Yeşil'i tanıyorum. Murat C H P'li bir Murat neydi ya? Unuttum.
Emir.
Emir. Murat Emir'i tanıyorum ama yüz yüze görüşmüşlüğüm yok.
Yok, hiçbirini tanımıyorum vallahi.
Hiçbir isim veremez misin?
Yok.
otuz altı milletvekili var Ankara'da.
Vallahi hiçbiri karşımıza çıkmadı ki. Hep hep kendinden düşünüyor, hep cepten düşünüyor. Bizi düşünen yok.
Tanıyorsun ama faydası var mı?
Bir tanesinin ismini söyleyebilir misin?
Teş de söyleyemeyim de görüşmeyeyim.
Ee, Emrullah İşler, bir de Zeynep Yıldız. Başka tanımıyorum.
Onlarla bir yerde mi karşılaştınız?
Yok, basından aşinayım. Biz Ankara milletvekillerini tanımıyorsak Emrullah Bey ile Zeynep Hanım'ın dışında demek ki onlar da bize kendilerini tanıtamamışlar. Muhtemelen halktan uzaklar. Emrullah Bey ve Zeynep Hanım tamamen halkın içinde. Yani burada partizan olarak demiyorum. AK Parti vesaire demiyorum. Diğer vekilleri hiç tanımıyorum mesela.
otuz altı tane milletvekili.
Ya otuz altı vekilden iki tanesini tanıyorum çünkü. Yani e, A B partisi önemli değil. Demek ki vekillerimiz sokakta değil.
Daha fazla sokağa inmeleri Seçim de geliyor.
Daha fazla sokağa inmeleri, ya seçim zamanı inmeleri önemli değil. Seçimden önce insinler ki biz tanıyalım onları. Bakın burada be, e, belki yüzlerce kişinin hiçbiri tanımamıştır isimlerini. Yoksa parti filan demiyorum ben. otuz altı tane milletvekili Ankara'da seçimde herkes iniyor zaten. Seçimde inmesinler. Normal zamanda insinler. Yoksa şurada bir tane vekil yürüse kimse ona hakaret etmez, bir şey yapmaz. Kendilerini tanıtsınlar, toplumun içinde dursunlar. Bizim çağrımız o olur. Eğer dinlerlerse, görürlerse parti gözetmeksin hepsine sesleniyorum. Sokağa inin, bizimle tanışın.
Teşekkür ederiz.
Peki, kolay gelsin. Sağ